Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere YDS'ye bir ay kala neler yapılmalı o konuda biraz tavsiye vereceğim. Umarım vermiş olduğum tavsiyeler ve yöntemler işinize yarar ve istediğiniz puanı alırsınız. Bu konuda öncelikle söylemek istediğim şey size bir an evvel gramer çalışmanızı tamamlamanız ve tamamladıktan sonra veya tamamlamışsanız zaten hızlı bir şekilde gramer tekrarınızı yapmanız. Özellikle gramer konusunda takıldığınız, zorlandığınız, heyecanlandığınız, bir şekilde kafanızda oturtamadığınız noktalara yeniden bakmanızı öneririm. Bu gramer çalışması esnasında özellikle size time expression dediğimiz hangi tense'te hangi zaman ifadelerini kullandığımızla ilgili bir genel tekrar yapmanız olacaktır. Onun dışında ikinci olarak yapmanızı istediğim şey ya da tavsiye edebileceğim şey hızlı bir kelime tekrarı. YDS'de kelime olmazsa olmaz, biliyoruz hepimiz bunu ve ne kadar çok İngilizce kelime bilirsek ya da ne kadar çok kelime tekrarı yaparsak o ölçüde başarılı oluruz. YDS'de kelime bilmek çok büyük bir avantaj sağlayacaktır bize. Bunları yaptıktan sonra yapmamız gereken en temel şey sürekli soru çözmek. Yani soru çözmekten kastım ne kadar doğru yapabiliyoruzu görmekten ziyade hangi sorularda nerelerde takılıyoruz onu görmek ve sürekli yapmış olduğumuz ya da çözmüş olduğumuz sorularda takıldığımız sorulara odaklanmamız gerekiyor ve onların iyi analiz etmemiz ve yanlışın nedenini iyi oturtmamız gerekiyor kafamızda ki ancak bu şekilde yol alabiliriz. O yüzden bol bol soru çözmenin ben çok verimli olacağını düşünüyorum YDS'ye bir ay kala yapılması gerekenler listesinde. Bunun dışında öyle çok tuhaf olarak söylemek istediğim bir şey yok sizlere. Ancak şunu belirtmem gerekir. Çıkmış sorular bu işin en temel noktasını oluşturur. Bunun için bir 10 yıl öncesinde çıkmış olan YDS sorularına bakmanın bir anlamı yok. Bu nedenle son 2 yılda çıkmış olan, yani geriye doğru sayarsak 20, 19 ve 18'de çıkmış olan, yani 2020, 2019 ve 2018'de çıkmış olan YDS sorularını çözmemiz işimizi çok rahatlatacaktır. Ancak burada sadece YDS sorularını değil de hem YDS hem EYDS sorularını çözmemiz bizim için daha verimli olacaktır. Çünkü YDS ve EYDS arasında artık hiçbir farklılık yok. Hemen hemen ikisi de aynı temel seviyede sınavlar. O yüzden YDS'yi çözdüm, EYDS'yi boş ver şeklinde davranmak yerine kesinlikle bence hem EYDS sorularını hem YDS sorularını çözmeliyiz ki artık ÖSYM'nin bize YDS'de nasıl sorular sorduğunu iyi tespit edebilelim. Ve ben size şöyle bir şey öneririm bu soruları çözerken. Tamamını yetiştirmeniz belki güç olabilir. Çok fazla sınav oluyor EYDS özellikle düşününce. Hemen hemen her ay sınav var. Ben size şöyle bir şey önerebilirim. Normal YDS'leri ve birkaç tane özellikle 2020'de ve 2019'daki EYDS sorularını böyle son 10-15 günlük süre içerisinde deneme olarak çözmenizi öneririm. Çünkü gerçek bir sınavın gerçek bir deneme süresi içerisinde sizde nasıl bir etki yarattığını ancak bu şekilde anlayabilirsiniz. Ve öncesinde bitirdiyseniz çıkmış soruları kesinlikle başka bir deneme almanızı tavsiye ederim sizlere. Bu işinizi şu açıdan kolaylaştıracaktır. YDS'de adayların her ne kadar sınav süresi uzatılmış olsa da yaşadığı en büyük sorun yetiştirme sorunudur. Bu yetiştirme sorununu aşmak için sınav süresini aktif bir şekilde verimli kullanabilmek için bence eş zamanlı gerçek saatte, sınava gireceğiniz saatte, özellikle hani normal YDS için 10'da, EYDS için sanırım 2'de oturup size verilen 180 dakikalık süre içerisinde sessiz bir ortam içerisinde deneme sınavı yapmanız kendinize gerçek bir sınavmış gibi. Bunun sizin için çok verimli olacağını düşünüyorum. Ben o şekilde yol kat ettim. Çünkü gerçek sınavda hep böyle 3 ya da 5 soru yetiştiremiyordum. Gerçi süre uzatıldıktan sonra bu sorunu aştım ama size tavsiyem deneme şeklinde çalışmanız. Bunun dışında bol bol soru çözmeniz gerekiyor. Kelime tekrarınızı yapacaksınız, gramer tekrarını yapacaksınız ve ondan sonra bol bol soru çözmeniz gerekiyor. Altını yeniden çizmek istiyorum arkadaşlar. Soru çözerken mutlaka ben kaç tane skor yaptım değil de yanlışımı nerede yaptım, eksik olduğum durum nedir şeklinde çalışmanız gerekiyor. Eğer soruları çözdüğünüzde takıldığınız yer gramerse hemen o konuyla ilgili bilgilerinize, notlarınıza herhangi bir kaynaktan göz atmanızı tavsiye ederim. Gramer çok fazla çıkmıyor sınavda, belki 4 ya da 5 soru. Ancak cloze testte, paragraf okumalarında, çeviri sorularında, cümle tamamlama sorularında bunlar çok önemli. Özellikle gramer uyumu gerektiren yapılarda vesaire işimizi çok kolaylaştıracaktır. Yani bu işin ABC'si bel kemiği kesinlikle gramerdir. Gramer bilmeden kesinlikle yol kat edemeyiz diye düşünüyorum. Öte yandan kelime bilgisinin altını yeniden çiziyorum. Kelime çalışmalarımızı tamamlayalım. Kelime çalışmasına ek olarak da arkadaşlar çıkmış olan soruları çözeceksiniz ya hani o sorular içerisindeki kelime bölümlerinde doğru bildiğiniz, bilmediğiniz, seçenekte doğru cevap olan ve olmayan bütün kelimeleri mutlaka öğrenmeniz gerekiyor. Yani aşağı yukarı böyle bir 5 tane kelime sorusu olduğunu düşünelim cloze test dışında ya da refer soruları dışarısında. Bir 20 tane kadar deneme çözdüğünüz zaman o 5 kelime sorusu içerisindeki her bir denemedeki kelimelerin hem cevap olan seçeneğini hem de olmayan seçeneklerinin hepsini öğrenmeniz gerekiyor. Yani zaten birçok kaynakta artık ÖSYM'nin en çok sormuş olduğu kelimeler nelerdir şeklinde bölümler var ama ÖSYM bazen şaşırtıcı bir şekilde farklılıklar yapıp hiç beklemediğimiz kelimeleri seçeneklere koyabiliyor. Bu seçenekleri iyi bilmemiz gerekiyor ki yanlış seçeneği işaretlemeyelim.
O yüzden kelime çalışması çok önemli, gramer çalışması çok önemli ve soru çözmek çok önemli. Deneme çözmek çok önemli. Çıkmış soruların tamamını çözmek, özellikle son 2 yıldaki soruların tamamını çözmek çok önemli. Bunları yaptıktan sonra ben <clears throat> iyi bir analiz yeteneğiniz de varsa, hani yanlış seçeneklerinizin nedenlerini iyi anlarsanız ya da yanlış yaptığınız soruların, ben hızlı bir şekilde yol alacağınızı düşünüyorum ve sınavda istediğiniz puanı rahatlıkla elde edebileceğinize inanıyorum. Şimdilik bulunabileceğim tavsiyeler bunlar. YDS'ye son bir ay kala böyle bir strateji izlerseniz son bir ayınızı çok verimli ve çok hızlı şekilde geliştirmiş olursunuz. Son bir ay içerisinde hızlı bir şekilde konularımızı toparlıyoruz. Ancak sorularla muhatap oluyoruz. Artık konu çalışmayı bir tarafa bırakıyoruz. Soru üzerinden ilerliyoruz. Umarım faydalı olmuştur tavsiyelerim sizlere. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.